Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a girdik. Brawl Stars'ta Brawl Stars oynuyorum. Ne yapalım? Oyuna girelim. Hangisi olsun? Gıcık istiyor. Trumpet, trumpet. Trumpet, trumpet de iyiyim ben. Trumpet konusunda iyiymiş. Ya sayılır. Bu şey de güzel şey ya. Güzel karakter. Güzel kostüm. Ama gidi git bak, canım azken geldin. Bana bulaştın. Canım azken bulaştın bana. Ben bunun bir videosunu çekmiştim. Shorts videosunu çekmiştim. Çok güzel oynuyordum. Kazanmıştım hatta. Hani ne bir adam var ya. Nerede ya? Oğlum görünmüyor. Ultili şeyli. Hayır ya. Teklersin hadi. Hadi be. Çünkü değil. Tara nara tara oldun lan. Neredesiniz? Neredesin? Ya yuh. Ya Penny'yi bu yüzden seviyorum işte. Brawl Stars beni çok sinir ediyor. Kaybedince. Ve bu neden bu kadar yavaş yürüyor? Evet. Ya ben niye <laughs> bu emoji yaptım? Yanlış emoji yaptım. Bayağı fazla karakterle oynamışım. Tekrar oynayalım. Üçüncü olduk. Bir dakika. Şeyimi verdi mi? Ver lütfen. Haydi. Arkadaşlar sizin için. Bastım. Arkadaşlar tam şu an like atıp ve abone olun. Bana bildirim tuşunu açın. Bana yardımcı olun. Lütfen. Lütfen güzel bir karakter çıksın lütfen. Bana en fazla 16 yazmıştı. Hadi lan sen bana bir şey verirsin değil mi lan mega kutu? Sen bana bir şey verirsin lan. Bak oğlum sen güzel bir mega kutuya benziyorsun lan. Ha, tıklayasın geliyor bak oğlum. Tıklıyorum. Tıklıyorum.
Tıklıyorum. Çok kötü. Tıkladım. Ya. Ya benim şansım işte, hayattaki max şansım. Bu mu? Aman tanrım, çok güzel rozet. Ay canına. Mükemmelmiş. Ya oğlum ya. Bunun için mi ya? Bu mu ya? Bu mu? Vallahi oyundan çıkarım, yemin ediyorum var ya. Ben kayıttayım, oyundan çıkarım. Kayıttayken oyundan çıkarım. İstek atmaya isteyen var mı? Ben size sadece kulübümün ismini söyleyeyim. BCK diye bir kulüp ama ben bu kulüpten çıkacağım ya. Çıkayım. Benim girmem yalnızlar. Yalnızlar güzel bir kulübe benziyor lan. 7000 kupa istiyor. Tamam, iyi, güzel. Arkadaşlar 7000 kupa istiyor. Ben kendi şeyimi de yapacağım. Ben kendi kulübümü de yapacağım da. Ben kendi kulübümü yapabilirdim ya. Ben niye kendi kulübümü yapıyorum? Ecelin. Ecelin olurum diye birisi şey yapmış. Telfi ettirmiş beni. Oğlum buradakiler bayağı fazla kupa. En fazla kupa olanı 25.000. Kıdemeli üye. Başkan yardımcısı Kıdemeli üye. Kıdemeli üye olmuş. Bunlar bayağı yüksek seviyeliler. Oğlum ben daha küçücük bir şeyim lan. 21.yim lan. Sonuncusu 4000 kupa. Lan nasıl? 7000 kupa gerekiyor. Gereken 7000 kupa. Bunlar nasıl gelmiş? Şu 300 GC, Aslı Kaya, Paşa Zade, E A yani. Oğlum bunlara gelmemesi gerekiyor. Lan. Ben kaç şeyim? Ben kaç kupayım lan? 8850. Ha, çok fazla oynamamışım ya. Arkadaşlar kulübün adı Yalnızlar. Büyük harflerle Yalnızlar. Gelen varsa gelir. Ben de oradayım. Profilim de bu. Ben giriyorum ya. Bu sefer yeneceğim. Net yeneceğim. Net yeneceğim. Yenmem gerekiyor çünkü. Yenmem lazım. Bu ne lan? Kovboy şey mi ne? Bas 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 bas. Direkt seni tekleyeceğim. Maalesef. Ya yuh ya, ben nasıl yaparım bunu? Çıldıracağım. Yani gelin, ultra işimiz hepinizin içinden geçecek. Ultra jeli. Gelin lan, ultra jeli geliyor. Ultra jeli.
Ay yuh. Ben gidip vallahi senin benim sayemde
There is no death, only a change of worlds.
Öleceksin. Seni sen öleceksin oğlum. Ben seni Allah. O ne oldu lan? Kim öldürdü? Oha! Oo, öldürmüşüm. Leon aldım. Aa, şimdi içinizden geçtim işte. Leon en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Şimdi içinizden geçtim işte. Ya nasıl vurdun ya? Nasıl vuruyorsun ya? Leon'dum. Bir de görünmezdim. Aman neyse. Oğlum kilimi çalma. Kilimi çalarsan anam. Ya net yeneceğim dedim. Yeneceğim dedim şeye bak. Yemin ediyorum ölüyorum. Gel Dynamike. Dynamike. Allah'ım ya, ben niye ölüyorum? Dynamike öldürecek. Oha, öldürmedi lan. 8. oldum. Bu kadar da düşük bir şey olmaz. Herhalde 9. da bu. Ulti biraz. Ya yok, benden olmayacak ya. Ben niye trompette bu kadar kötüyüm? Ne oldu lan, bana nazar mı değdi? Bari bir kezcik görünmez olayım ben. Bari bir kez. Bir kez. Bir kez. Bir kez görünmez olasım geliyor. Bir kez. Bir dakikadan bir tanesi sana değsin. Bir kez. Ya görünmez olacağım dedim. Adamın bir tanesini öldürmüşüm yemin ediyorum. Ne oldu lan? Oğlum kendi kendine benim için şey. Aman of. Olmam gitsin ya, bana ne, boşver. Başka bir şey olur mu? Ayna. Aynada net kaybedeceğim mi? Neyse. Aynada kaybederim. Aynada herkes aynı karakter olunca kaybediyorum. Herkes dok olsaydı kazanırdım yani. Oğlum ben Dynamike'la çok kötü oynuyorum. Dynamike benim karakterim ama çok kötü. Şu var mı şu? Varmış şu, tamam tamam, iyi. İyi sayılır. Ama çok kasıyor. Yok lan, biz böyle... Yok, ben böyle kazanamam. Ben böyle nasıl kazanacağım? Yok abicim, imkanı yok. Ulti atıp duruyorlar lan bunlar bana. Yok lan ben Dynamike oynayamadığım bir karakter lan, ben nasıl oynayayım bunu?
Bunlar ustalar. Bunlar ustadır. Of, iki tane şey. Ha, kazandık mı? Oha. Arkadaşlar biz proyuz. Abimiz. Lan. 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 Aa. Oh, acıdı lan. Aa. Lan gizemli çıktı. Net kötü bir şey çıkacak da neyse. Arkadaşlar tam şu an yine aynı şekilde like attıysanız ve abone olduysanız, ben çok emin değilim ama size güveniyorum bak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu mu ya? Ya bu mu? Bir altın verir insan ya. Bir altın altın. 542 geldi. İnsan bir altın verir ya. Bir altın, bir altıncık. Tek hesaplaşmaya sizin hepinizin içinden geçin. Dog'um. Dog'um lan ben. Dog'la hepinizin içinden geçeyim valla. <clears throat> Dog benim karakterimdir. Dog en iyi karakterimdir. En iyi oynadığım karakter. Edgar'ı bile aksesuarla tekliyorum lan ben. Edgar gelsin. Edgar Pro'su gelsin. Şu aksesuarı basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle böyle. <laughs> Hay Allah'ım ya. Öldü mü ya bu? Lan öldü mü ya? Hay Allah. Allah üzüldüm. Yemin ediyorum üzüldüm. Allah Allah ya. Hay Allah. Ölmüş. Nasıl oldu ya bu? Nasıl oldu ya? Ne ara öldün sen? Ya yürü git. Allah sinirlendirme beni. Ya yiyorsa gelsin Ertuğrul. Beklemedim ben seni. Şimdi içinizden geçti. Gaza ölmem. Gaza ölmem. Gaza ölüyordum lan. Can olsun. Ya ben ölümsüzüm ki, ben senin içinden geçmedim. Neredesin? Pusmaca yok. Pusmaca yok. Aksesuarım bitti. Aksesuar gitti. Ama ben bu ultiyi de kendime birazdan yapacağım. Aksesuarım bitti. Yok. Oğlum bak. Pusuyorsun değil mi? İlla bunu yapmak gerekiyorsa yok yani gitmeyeceğim vallahi yok. Canım istemiyor. Takım arkadaşım yok çünkü.
Neredesin? Burada mısın? Neredesin? Nerede lan bu? Hep buradasın değil mi? Ha vallahi gördüm. Yemin ediyorum gördüm seni. Şu an seni teklerim biliyorsun değil mi? Ha sen de biraz dalga geçeyim. Ay ben öldüm. Amanın. İşte böyle pro. İşte Dog'un gücü. Ha, şunu açmama da çok az kaldı. Lan bayağı eksi kupaymışım lan ben. Doğru, kardeşimle oynarken eksi kupaymıştım. Bir dakika. Lan ne alaka, aşama ne alaka? Aşamaya şu an gidesim yok. Buna girmeyeceğim. Şuradan sıcak bölge var. Ona sıcak bölge oynadık ki. Temizlik var. Temizliği Dog'la halledebilir miyim? Düşüneyim, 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 düşüneyim. Hallederim ya. Dog'la hallederim ben temizliği. Aa, şimdi Frank başka, Dog başka. Frank başka, Dog başka şimdi. Ama Dog'la hadi teklerim ya. Hadi be. Tam gitmeyeceksin oğlum. Tam gidersen işte asıl şey orada başlıyor. Anam adam içimden geçecek. Piper olmuş lan bu. Allah Allah. Şu an öldüm he. Yemin ediyorum ölmüşüm ya. Aa öldüm lan. Harbiden ölmüşüm. Bak oğlum ölmeyin. Vallahi siz teklerim. Piper. Piper yürü git. Geç. Ya lütfen. Lütfen. Lütfen oğlum ben seni seviyorum. Aa adam o. Lan hayır, aksesuarım boşa mı gitti? Ah ah ah. Oy, oy kaçtım vallahi kaçtım. Yemin ediyorum kaçtım. Enayi. Hepiniz teklerim.
Four takedowns left.
Aa ben öldüm mü? Ya ben ölmüş müydüm ya? Abi ben de ölüyormuşum ya. Ya ben ölmüyorum ya. Neden oluyor lan bu? Ya neden oluyor lan bu? Ya neden oluyor lan bu acaba? Ya oğlum bu neden ölümsüzlük? Allah'ım ya. Nasıl oluyor ya? <laughs> Yıldız oyuncu kimmiş? Tabii de ben. Ve savaş kazan.
Tekrar tuşuna basacak mısın lan? Aman boşver, ben de bakmıyorum.
Let's dive into this splashy showdown.
Bak bunu almam az kaldı. Bunu almam az kaldı. Lan geldi. Şunu alacağım bak. Ya bende şu Rico var. Burada değil de yani. Şu Rico var. Bir dakika. Nerede lan? Nerede lan? Lan Rico? Ha. Bak bu Rico var ama hiper şarjı yok. Ben bunu anlamadım. Ben anlamadım ki. Nasıl oluyor bu? Anlayamıyorum. Ücretsiz için birkaç tane daha gerekiyor. Ben bunları yapamayacağım. Bunu biliyorum. Ondan iyi. Hani ışınlanma aksesuarı yok lan. Böyle hep izliyordum, böyle şey yapıyorlardı. Yani plan kuruyorlardı, sonradan yapıyorlardı da benim şu an takım arkadaşlarım yok. O yüzden direkt böyle. Aslında Mortis alabilirdim ha. Mortis olurdu. Keşke Mortis alsaydım. Neyse ben adamları tekleme konusunda şeyim. Bakın tek hamle. Gördünüz mü? İşte bu kadar.
Take it easy, bro.
Aa, bana sık. Evet. İşte ben de sana bundan bahsediyorum çocuk. Çocuk adam. Mortis alamadım. Lan alamadım bir türlü. Ya yiyorsa gelirsiniz.
Hey, kitty pool. Other way.
Heh, öleceğim lan. Öleceğim, yemin ediyorum öleceğim.
Feeling it.
Ya. Hızlı bir karakter. Mortis alsaydım keşke ya. Mortis'le teklerdim valla. Tekleyemezdim de. Yapardım. Yapardım. Net yapardım. Adamların hepsini öldürürdüm. Ya atamadım. At ona. At ona, pas at. Pas at.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Pas at ona. Kendin mi atacaksın? İlla onu sen mi atacaksın yani? Ya sen atınca ne olacak?
Let's get paid.
Ya ben nasıl öldüm ya? Ölümsüzlük vardı. Süresi mi bitti? Ne oldu?
Yo, I got the munchies.
Ben çok kızgın. Kızgınım, sinirliyim.
Tamam. Tamam. Sakin. Sakin. Hayır. Allah seni bildiği gibi yapsın Edgar.
Let's dive into this splashy
Allah seni bildiği gibi yapsın. Oğlum harbiden. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Gotta give credit where due.
Edgar yüzünden yemin ediyorum kaleye geçsene. AFK bırakmış öyle. Atma bak harbiden. Yemin ediyorum döverim. Ölme. Ya hayır. Bize geçer. Atarım ben telefonu valla. Atacağım ha. Yemin ediyorum atarım. Ya bu nasıl yenildi ya? Ben Mortis seçeceğim ya. Mortis daha iyi. Mortis niye seçmiyorum ki ben? Mortis, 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 ha Mortis. Mortis güzel. Bir dakika, Mortis'in First şapka Mortis. Hangisi daha iyi, bu mu, bu mu? Yoksa First şapka Mortis mi? Hangisi daha iyi? Ben neyse bunu seçeyim. Çok önemli değil. Arkadaşlar şimdi oyun yüksek kalite bir şey olması gerekiyor. Bu son maçım olsun.
Bring you the gift of darkness.
Gel Melody. Melody gel bana. Melody bas. Vur. Vur Melody vur. Aferin sana. Aferin lan. Aferin lan Melody. Oo, donduruyor ne? Ya demek öyle oynayacağız he. İşte budur. Ya. İşte budur. Gelsin. İyi. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.